beş beş yüzlükten devam. Hadi oyunu başlat.
Betting open. Good luck, players.
beş yüzlük. Aha hadi oğlum, keşke o şey oynasaydım. Split lan. Böl.
Split the hand.
Aha bir daha böl.
Good luck. Split.
Tamam. on üç. Bir tane ver ona.
fifteen.
Kal.
Player stands.
Ona. on üç. Bir tane ver.
seventeen.
Kal.
Stands.
Ver ona. Hadi lan adamsın. Onu da onu ayıramıyoruz mu lan? Tamam, buna da kaldım.
Player stands.
Hadi oğlum. Hepsini kazan lan. Patla lan. Kasa patlarsa var ya. Hadi oğlum. Kasa patla. Oğlum lan. Hepsi kaybetti.
Dealer wins that hand.
Ben böyle işin, ben böyle şansın.
House wins. You'll get me next time.
Oğlum hepinizi tarayacağım lan.
Place your bets.
Oğlum para kalmadı anasını satayım. Var ya, kazansaydık iyi olurdu. Şöyle bir binlik oynayalım.
Good luck, everyone.
Aha yirmi. Split yapacağım bu sefer.
Split.
Biraz öncekinin şeyini al, kazanacağım.
twenty-one.
Aha güzel. Hadi lan, helal lan bana. Tamam güzel. Bir binlik oynadık. Biraz öncekinin zararını kapattık.
Player wins.
Aha. Güzel.
Pay the player.
on biniz şu an. Yani buraya masaya oturduğumuzda aynıyız.
Betting open.
Aha. Şöyle bir beş yüzlükten devam abi. Oğlum oyna lan kardeş. Oğlum koysana lan.
Good luck, players.
Ya senin yapacağın işin amına bir koyamadın. Al ver bir tane.
twenty-one.
Hadi keşke double atsaydım. Double atacaktım ya. on dokuz hadi kazandım.
Pay the player.
Güzel.